Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kopenhag'ı 5-2 yendim. Gollerimizi izliyoruz. 4. dakikada Mertens topu taşıyor, böyle vuruyor. En zor seviyede oynamama rağmen adamlar beni çok boş bırakıyor ve ben de bunları değerlendiriyorum. Tam 90'a demesek de ortası 80-70'e falan. Harika bir vuruş Mertens'ten. Evet, golün güzelliği. Şimdi ikinci golümüzü izleyelim. Burada Barış Alper'den geldi. Mertens'le değiştirdim. Barış böyle taşıyor, böyle vuruyor. O da Mertens'in golü gibi. Ama diğer köşeye ve sağ ayakla ve diğer kanattan, sol kanattan. Barış Alper de sektirdi, sektirdi, harika vurdu. Çok güzel gol. Vallahi çok güzel gol. Grabala'yı mağlup ediyor Barış Alper. Şimdi Icardi'nin golünü izleyelim. Icardi. İşte Icardi. Barış Alper vurdu. Kaleci kurtardı. Icardi tamamladı. Barış çaprazdan böyle vuruyor. Grabala kurtarıyor. Icardi ayak içi bir vuruşla tamamlıyor. Ayak içi demeyelim de pis burun. Pis burunla tamamlıyor. Bu da çok güzel bir gol. Şimdi Barış Alper'in ikinci golünü izleyelim. Evet, Barış Alper böyle taşıyor. Önün pasını veriyor. Pas ve Barış Alper topu ağlara gönderiyor. İşte Kerem Aktürkoğlu içeri çevirdi. Barış Alper topu ağlara gönderdi. Bomboş. Sağ köşeye. Top ağlarda gol Barış Alper. Harika bir gol. Top bayağı düz gitti. Bu tam 90'aydı. Şimdi son golümüzü izleyelim. Son golümüz de Icardi'den. Icardi onlardan sıyrılıyor ve alt köşeye tamamlıyor. Çok güzel. Alt köşeye çok güzel Icardi vuruyor. Zaten Icardi'ye yakışan bir vuruş. İşte ayak içi köşeye müthiş bir gol. Icardi Grabala'yı yine mağlup ediyor. Ve Galatasaray Kopenhag'ı 5-1, 5-2 mağlup ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.